Aleyküm arkadaşlar, bugün Sesler ve Ritimler kanalının ikinci videosuna aynı gün içinde atıyoruz. Ne diyor? Evet. Yanımda üçüncü kardeşim de var. İkinci kardeşim ve üçüncü kardeşim. Üçüncü kardeşim bir şey söylerse bir şey anlamayın çünkü o bebek daha. İkincisi üçüncü sınıfa mı ne gidiyor? Neyse hadi başlıyoruz. Çok oyunculuğuna gidiyoruz. Çevrim içe giriyoruz. Bakalım. Şimdi beni izleyin arkadaşlar.
Arkadaşlar siz ne yapıyorsunuz?
Şimdi beni göreceksiniz.
Arkadaşlar siz ne yapıyorsunuz?
Bok yiyorlar. Ha işte çok güzel.
Ha.
Bok yemek çok mantıklı bir şey.
<laughs> Yükleniyor.
Sen mouse.
Random room.
Yok ya.
Yani bir odada yapacak.
Gaga.
Sus Mustafa. Hadi artık. Açılmadı. Çok oyunculu player. Kablosuz erişim yerel. Oyuna katıl.
Kaka.
Oyun oluştur. Mustafa sus.
Arkadaşlar bizim kardeşimiz kaka diyor.
Yönetici ile lan. Oyun oluştur. Oyun bul. Oyuna katıl. Oyuna katılamıyor. Oyun bul. Oyunda bulunanlar arkadaşlarım.
Kaka.
Hiç de arkadaşım da yok oğlum. Yeni indirdik zaten oyunu. Avrupa.
Bir gün önce.
Oda şifresi 999'a çok Odalar.
<laughs>
Güncelle. Güncelleme. Ya abi max oyuncu o kadar olamaz ya. Ne diyor oğlum ben bunu almam ne diyor la adam. Abi hiç hiç yok. Bak, bak service to not respond. Baksana hepsi şu.
Yeni oyun ne ya?
Ne yeni oyun ya. Botlarla oynayacağız arkadaşlar. Beni iyi izleyin yani. Şimdi ben çok güzel oynadığım için. Sesler. Klasiko. Başlatıyor.
Sniper aç.
New Big Desert oynayacağım. Başlat. Evet arkadaşlar, şimdi beni çok iyi izleyin. Çok güzel.
Bombalı mı?
Yok bombası zahmet. Simitçilerden alma. Kaos tüfeklerinden 4-5 bin liraya şundan ver bir tane.
Şuna şuna.
Ekipmana gel. 5000 liraya zırh. Tamam. Ne var lan bir de şu flash bombası. Üf, gerek yok.
Bomba al ya.
Sesler.
Tabanca al tabanca.
Ay. Bir tane Desert Eagle.
Şunu.
Tamam. Hazırım dostum. Bakayım. Tamam.
AK-74 mü?
Yok AK 500.
Kaka.
Mustafa sus artık.
11'e 10. Biz daha fazlayız. Bir adam.
Oy oy. Daha mı fazlayız?
Evet bir adam.
Dur dur ayarlayayım o zaman.
11'e 11 11.
Takıl dur. Ok bir dur. Dur ayarlara gel. Boss Mustafa sus. Mustafa sus gel dur. Altı sen kazandın diyor. Bak direkt biz kazanıyoruz.
İyi.
Sus sana. Bak şimdi 11 11 hazırsın.
Aa bir tane şey silah bırakmışlar yere.
Aynen.
Bırakmışlardı lan. Niye adamların önüne gidiyorsun tam olarak?
Sana.
Burada adam yok ki.
Aynen.
Sen
Phoenix.
Var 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 git buraya.
Tiger.
Tiger.
Wow, geliyor geliyor.
Onları satayım. Sakin olun dostlar.
Biz buradayız.
Oğlum çok kötü basıyorlar ya.
Sokakta inersin.
Kaç? 58 can. Striker'da aldık. Dostum siz malsınız.
Sticker.
Ben bir...
Sticker.
Lan ne oluyor? Lan sen nereden geldin yine?
Ne oğlum?
Aldım seni bir.
Archer.
Arkadaşlar bu oyunda çok iyiyim bak.
Archer.
Susana sen.
Archer ne?
Yok bombardıyla krokodıyla.
<laughs> E abi burada bomba nerede?
Şuradan ben bir... Sonra ya.
Bomba yok.
Şuradan gel. Ekipman, kitap. Tamam. Kaç verdi? %73 7. Ne diyor oğlum, ben bunu alırım la.
Silahına baksana be.
Oğlum sen buraya o mallar nerede? Bu arada ben bomba modu açmadım ha.
Ha oradan
Ne yapıyorsun oğlum?
bomba. Kime sıkıyor lan?
Kime sıkıyor bu gerizekalı?
Ha orada adam var.
Oğlum mal mısın?
Robert.
Dur mod 2'ye geçsem. Ya ben de bir şey zannettim ya vallahi Allah.
Susturucu.
Yok ya.
Sus lan.
Nerede bu? Bu gerizekalı nerede?
Sus diyor. Oradalar oradalar.
Bizim mal nerede? Aldım ikisini de. Bir tane adam kaldı. O da kesin en boktan yere gelmiştir. O nerede ya o bot?
Bot.
Bir dakika dur, ben niye atlayamadım bunu?
Oha, daha 4 kişi var lan.
Oyna!
Kaç kişi ölmüş ki?
85.
Oha.
Ben.
85 kişi değiliz ki.
Lan ner? O piç nereden vurdu beni?
Rip.
Ya Allah! Allah belanı verme.
Abi bir daha 5000 TL gelirse sniper aldı lan.
Lan bütün canım gitti bile biliyor musun? İki aldı bir de hayvan. Antiterörist kazanacağım.
Sniper'la aldı tabii ki.
9 kaç binim var? 9 binim var. 1500'e şuna. SCP'cilere gel.
Sniper al.
Bizon alacağım bir sus. Bir tane de Desert Eagle tamam.
Bizon mu?
Bizon bak bak bizona bak şimdi. Bak gördün mü adam hayvan gibi. Da 4 mermisi var işte, o kötü oldu.
İşte dört kötü oldu ya.
Şuradan gel.
Ben daha iyi yaparım oğlum.
Şuradan gel şuna.
Ben Eagle yaparım.
Bana ne?
Ben Eagle yaparım.
Allah belanı, canım çok kötü gitti bir dakika.
Babaannem bize eskiden Eagle almıştı.
Bir dakika bir dakika. Aynen.
Kırıldı orada.
Şöyle.
Mustafa yüzünden.
Mustafa kırdı da.
Ha bak Eagle yaptım ki.
Allah belanı ya. Öf. Geber artık. Satış bölgesi nerede? Ekipman kit bas. Bir tane daha mı kit basın? Bakayım tamam %85'e tamam. Bu gerizekalılar nerede? Sana ne varmış? Oo. Bu kaç binlikti lan? İyi bu. Bu iyi, ben bunu beğendim.
Oha daha 46 şeyi var. Koko. Beşinci ben.
Mustafa sürekli kaka deyip durma.
Kaka.
Çakıl.
Koko.
Dostum geber artık.
Study.
Burada yine ben. Ve yine benim canım azaldı. Yine can basmaya gitmem lazım. Şurada can kiti niye alamıyoruz ki bu mal oyunda ya. Bu arada çok az kişi oynayan kalmış bu oyun.
Junkie.
Neredeyse full bot oynayacağız. Şurada o bak ekipman gitmiş. Direkt kalkmış peşimde biraz daha. Tamam.
Ne oluyor lan?
Diyor ki ben bir ufamaz kardeşim. Oğlum bot orada mı? Ben hiç bot orada görmedim ben ama neyse yani.
O bizim adam.
Bot bizi yenemez ki bu arada, hiç boşuna uğraşma.
Bir kişiye al 9 kişi.
Aynen. Bakın bunda ne varmış. Oo. Vel 6 binlik de. Vel 6 vel almam ya. Vel iyi değil. Vel'i beğenmiyorum. Sana ne var? O buymuş. Bunu beğeniyorum ben. Ha, bu çok pahalı bir silah bu arada.
O 5000 TL.
Ya he he.
Bak.
Oğlum nerede bu gerizek? Şimdi yine bas.
Çatıda olabilir mi? Dur şurada bir çatı var ya.
Doğru lan. Yok değil.
Ha burada bizim adam var işte.
Belki bizim gerizekalılar bazen bakmayı unutuyorlar.
Ha aynısı.
O of.
Yok lan. Çok iyi alsana.
Yok yok, ben keskin nişancı oynamayı seviyorum. Nerede adam, nerede gerizekalı?
Ay tamam.
Adam kesin ters yönden geliyor bu arada.
150 milyon.
Yok yok ya.
Yok lan o bizim. Lan çık artık orta. Dur şu adamın silahı neymiş?
Şuraya bir geçiş yapayım.
Oradan girmez ki.
Aynen. Akşam ben ne yapayım? Giriş yapayım işte.
E bu ne? Balkona gittik şu anda biz.
Hadi lan hadi gel hadi. Hadi hadi hadi.
Demire karışan abim.
Ha.
<laughs>
Hadi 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 hadi.
Demire karışıyor.
Allah hadi.
Aha geldi lan. Yok lan o bizim adam.
Baba.
Lan bir türlü gelmedi şu adam ya.
Hadi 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 hadi. Hadi kim öldürdü?
Bilmiyorum.
Hunter mı ne öldürmüş?
How
Hadi hadi.
Abi hadi bu silahın değerine bak.
Abilere selam. Çatışmalara devam, çatışmalara devam.
Abi şu silahın değerine bak.
Sus lan.
Abi. Eğil eğil eğil.
Sadece
Burada değil. Oo,
Amına ke.
adam ölmüyor.
Predator. Belli oldu.
Aç. Bunların silahlarına bir baksana. Pahalı silah var mı?
Ben onu halledecektim de neyse. Bakayım oğlum, en güzel silah bu işte. Ne var başka? Bak aynısı var işte. Bunda ne varmış? Bunda ne var? Buna bakamıyorum. Bunda ne varmış galiba. Dur dur, şu gençlikten gizliyken şuraya gitti gördüm.
Bundan çıkar.
Gelmemiş. Oo çok iyi.
Herkesi. Lan nereye?
Kardeş şunu öldürmeme izin verecek misin?
Kim öldürdü lan? Oha hepsinin şeyine sıra sıra baksana.
Bir dur ayarlara gel. Nerede bu? Kontrollere gel. Atış düğmesi, bağdaşık sohbet, atış iki kere dokundan sonra oynanır, hassasiyet. Grafiklere gel. En yüksek çek. Çok yüksek, çok yüksek. Dinamik gölgeler, random FPS.
Dinamik.
Ya ölsün ya, sıkıntı değil. Oynanışa gel. English or neymiş lan bu? Zorluk. Zorluk, zorluk zora gel. Zorluk zor.
Uzmana gel bir de.
Otomatik denge. Eğim,
Otomatik dengeyi ben kapatmıştım.
Silah teftişi, maden nişan kullan, ölüm sonrası ağır çekim. Hayır, botlar sabit durmuyor. Evet. Harita değişir. Evet. Yani bu anca normal bir şey.
Botlar sahip. Aa, botlar sabit durmuyor diye açsana.
Devam et. Artık aim vermiyor. Ben aim'i ayarlayacağım. Çok iyi. Ben direkt şuradan.
8000 TL'm var.
Olabilir. Şuradan direkt.
Aha orada bir mal var. Bunlar da hep kardeş gibi aynı geziyorlar.
Botlar. Ben orayı hallettim bu arada.
Botlar hep aynı.
Sen mal gibi oraya gitmen gereği yok.
Oha 10.000 TL olmuş.
Aha.
Aa bak.
Tamam işte o.
Abi şu zamanlayıcıyı kapatsana.
Susana sen de.
Aç. Orada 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 orada.
Rip'i hallettim.
Binaya bak, binaya bak.
Ananı satayım.
Binaya bak orada.
Predator ve şu gerizekalıyı alabildik mi? Alamadık.
Dur oradan içeri gir, oradan alırsın. Oradan çıkmaz.
Sus bir. Onu satayım.
Sıkıyor vallahi.
Sıçayım.
Yemin sıkıyordu lan.
Of vurdu vallahi çok kötü ya. Aynen. Hadi lan baba piro.
11.000 TL olmuş.
Dur bir dakika dur, bıçaklara gel. Katana'ya 5000 euro vereyim mi? Karambit de var.
Katana.
Dur lan dur Battlefield alacağım ya.
Katana kötü.
Çok da umurumda değil. Baba piro baba.
Ya Battlefield kötü. Battlefield.
Ay nereden biliyorum?
Kötü. Ben 100 kere kullandım.
Aynen. Geri zekalılar sakin olun.
Hatta ben
Babanız piro geldi.
ya aynen.
Anamın belanı gel.
Bunları sen öldürürsün.
Yok yok gelmedi. Baba piro gelmedi.
<laughs> Baba. Baba baba baba.
Sonra geber artık.
Oha kim öldürdü lan? Baba baba.
Spider da gitti.
Hayır.
Of canım çok gitti ama.
O abi adamın kolu oynuyor.
Şurada adam gördüm sanki şurada.
Abi AK 40 AK 74 var adamda.
Ben ne yapayım? Şu bizim adam mı?
E alsana.
Yok değil.
Yok bizim adam.
Burada ben sanki geri zekalı şuraya çıkıyor bakayım. Yok burada adam falan. Allah belanı inanmıyorum geri. Git şuradan.
Abi öyle sen ben oynayabilir miyim?
Yok.
Hadi ya. Arkadaşlar sizi unutmadık, merak etmeyin.
Aynen.
Oyuna dalmışız.
Aha.
Adamın altın.
Vay ben size altın Eagle mı?
Adamları
Dur. Of, altın Eagle verdi.
satarsak
Hayır. E zaten Eagle'ı kim alacak ki, geri zekalı çocuk.
ben zaten altın. Eagle.
Ay. Ne oluyor lan?
Ne oluyor lan? Ripçi. Bizim.
Görmedim geri zekalıyı, çok sert vurdu. O.
Abi ben oynayayım lütfen.
Sus be, sus be. Şimdi ben biraz şey olacağım, nişancı oynayacağım. Benim nişancı yeteneklerimi hiç görmedim.
5000.
Şimdi benim hiç nişancı yeteneklerimi görmediniz.
Abi o hani az önce kullandığı silaha bak. Hani bana inanmıyordun ya.
Abi. Sakin ol dostum.
Oha. Oha. Dur oradan çekildiler.
Dostum hadi.
Çıkmıyorlar ki.
Hunter geber. Of. Oğlum sen nereden buluyorsun o geride?
Adam zaten orada kafası.
Aa, Phoenix gitti.
P12.
Tamam dur. Kalk, kalk, bir tane gerizekalı şuradan gelecek.
P12. P12. Nereden biliyor?
Ben bilmiyorum.
Çok bilirsin <laughs> yani.
Aynen. Gelirse ve vurulursam seni öldürürüm. Bak. Ne dedi?
Ha bizim ada. Bizim ada.
E tamam işte, geldi mi geldi işte. Şurada bir tane gerizekalı var.
Yok o rip değildi şimdi. Aa buradan tuzak kuran lan adam iyi hatırlattı ha.
Aynen. Şimdi ben geri gel.
P10X P10X P10X.
Bizim adamlar oha. Oha. Gidiyor oğlum, ben bunu alırım la. Benim savaşa girişmem lazım bu arada, haberin olsun. 5000 lira AK'ye verdik ama yani. Aha bak mal şurada işte. Alamadım.
Oraya git de öyle al.
Şurada da bir tane daha. Allah belanı, Allah belanı, Allah belanı. Koş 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 koş, yardır yardır yardır.
Orada adam kör lan, arkanda arkanda. Lan arkanda.
Oğlum mal mısın sen?
Ha o bizimmiş lan. Nereye sıkıyor o?
Ne bileyim ben abi.
Uçağa mı sıkıyor?
Ne bileyim abi. Ben bir yardır.
Oraya git de adam öldür.
Aa, bizim adam buradaymış. Sen bir ne yapıyorsun?
Ha.
Sen hayırdır baba piro?
Emmi. Emmi.
Emmi ne yapıyorsun?
Emmi anne.
Hangi gerizekalı öldürmeye çalışıyorsun?
Şu kafasını zaten malı.
Karısı. Aa şurada bir varmış.
Oha.
Direkt otomatik iyi.
Lan kim öldürdü onu?
Aha, aldın mı? Aldın mı? Almış mı? Almış ya.
Almış. İki kişi kaldı. Bir tane çatıda.
Ya boşu boşuna attım.
Bir tane çatıda.
Ha! Buradaymış hakikaten, dur. Stone aldım. Tamam, Stone burada.
Başka yok. Stone'un silahına bir baksana.
Stone AWP kullanamaz mısın evet?
Aynen abi ki.
Oha! AK çok iyi bu arada.
Birinci mod kullanıyormuş.
İkinci moda geç. Direkt adam öldürüyor bu ikinci modda.
Burada adam yok. Tamam.
Oğlum adam nerede? O birebir atıyor sıçayım. Çok zor olacak.
Birebir atıyoruz ha.
Çok zor olacak bu ya. Birebir atıyoruz.
Sniper var adamda.
Olamaz böyle bir şey. Şimdi gerizekalılar tabii yarısı burada geberdikleri için. Mallar.
Burada da aynı. AK-74 var. Oğlum bunların hepsi öldü lan. Yazıklar olsun size. Vallahi hepsi geberdi öldü.
Ben o malın nerede olduğunu biliyorum.
Abi adamlar mal ya.
Biliyoruz.
Adamlar bir türlü yok ha.
Hayır. Biz burada mı doğmuşuz lan? Hatırlamıyorum. B12 eksiklik tamam. Baba hayırdır oğlum?
Bıçakla seni adam öldürür ha. Sen bıçakla adam silahla gebertir. Aa yine oradadır. Rip geberdi mi? Rip.
Bilmem, ölmüş gebermiş gitmiş.
Oğlum bire bir atıyor.
Rahat kol beraber attı.
Aa birisi neydi onun adı? Yeni tur dedi herhalde.
Aynen.
Yok demiş de.
Kalkan mı alsak?
Sağlık.
Kalkan alamıyorum.
Sağ kalkan al.
Tabanca.
Alamıyor mu?
Yuh.
Kalkan alsana.
Tam kalkan alınmıyor.
Senin ben.
O, ne oluyor lan? Geri zekalılar adamlar şurada, sizin ben kafatasınız.
Oha. Aynen adam. Wow. Lan geldiler geldiler.
Abi geldiler abi.
<laughs> Oha.
Abi geldiler abi. Allah belanı. Tiger sakin ol dostum. Anlaşabiliriz. Tiger sakin ol. Hemen alalım ben.
Oha adam zıpladı.
Aa, what the fuck is it?
What the fuck? What the fuck everybody?
Ben kaçım siz bu.
<laughs>
Çok kötüydü ya.
Kaç oldu?
Dur dur bir.
%100 oldu.
Hayır.
Her zaman orayı kontrol etme. Zaten Rip oradan bir kere durdu. Zaten daha durmazlar.
Aynen.
Durmazlar.
Aynen.
3 durdur bakıyorsun yok.
Yuh. İşte yuh.
Ha, yok diyorsun.
Hadi baba pro baba.
Oha bizim adamlar teker teker öldürüyorlar.
Aa.
<laughs>
Aa. Anlaşmaya çalışıyoruz.
Abi kameramanlar kaçar.
What the Rajkot.
Ben de arkadaşlar siz malsınız diyordum.
Adam. <laughs>
Oğlum çok çok düzgün ölmüş bu arada. Tabii ayağı üstüne geçmiş ama o sıkıntı değil. Adam yemin ederim çok düzgün ölmüş. Adam of. Şşş, kimse görmeden, kimse görmeden. Lok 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 lok.
Abi şey neydi nedir?
Ne oluyor? Ne oluyor? Ne diyor?
Abi şöyle bir sürü vardı.
Predatör öldü bu arada, haberiniz olsun.
Abi şöyle bir sürü vardı.
Farz edemiyor.
Göklerde kartal gibi.
Yok. Oğlum adam.
Abi biz arkadaşlarımızla hiç konuşmuyoruz.
Rahat lan. Anlar beni, anlıyor. Oğlum sen niye bu kadar lok lok pozisyonunda durmuşsun?
Vay. Bize cin gibi bakıyor.
Adam lok lok pozisyonunda durmuş. Ah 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 ah.
Lok lok.
Yok be bitch.
<laughs>
What the ne diyor?
Bir gözlemlesene.
Ne alakası var? Oh.
Bir, biri üç.
Ne diyor? Ne diyor oğlum? Ne diyor? What the Ne diyor oğlum lan lok?
<laughs> Adam uyuyor. Selam. <laughs> Yor.
Çak bir beşlik.
<laughs>
Elini keser. Çok çok.
Adam elini açmış sanki eşya verecekmişiz gibi.
Lok lok lok. Kardeş o silahı almayacağım.
<laughs> Durduğu pozisyon.
Kardeş çekeyim mi sana bir tane? Çak bir beşlik. Çık. Çık. Lok lok.
<laughs> Öf, tam düzgün ölmüş.
Senin oğlum bu nasıl bir oyun?
<laughs>
Bakayım bunu.
Aşağıda abi. Abi az gösteriyor.
Oh, what the fuck? What the fuck is it? Geber artık.
<laughs> Yavaşlama. <laughs>
Pardon kardeş. Hayırdır kardeş?
Kardeş.
Ne diyor oğlum, buranın sahibi benim. O famasları hep yenerim.
Biz arkadaşlarımızla hiç konuşmuyoruz. Bu tur bitti. Bu tur bittikten sonra videoda kapatalım. Olur mu?
Yok, sanki o da seçti. Arkadaşlar yok, ben bir malım.
Hayır, öyle bir şey demiyorum.
Dur ikinci moda geç. Striker öldü. Tiger öldü. Çok düzgün. Hemen öldü.
Oha, üçüz.
Ama benim çıkacağım kimse kalmadı.
<laughs>
Aa! Oo, Kardeşler kimden de çakmak ister?
Çak.
Yok.
Bu sırada elini kesen çak. Çak çak.
What the fuck is
<laughs> Abi, abi o sırada oyuncu. Abi, abi. O taşlar. Abi bir kere ben oynuyorum.
Skat var, bir de pompalı bomba var burada.
Abi bir kere ben oynuyorum.
Ya buraya gel, buraya gel, buraya gel, buraya gel. Zaten videoyu kapatacağım, gel şimdi. Arkadaşlar bu turdan sonra videoyu kapatıyoruz. Çok oynadık.
Maalesef.
Oh.
Ölmezsek bir daha oynayacağız.
Şıpırşla.
Bırşlele. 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 Orada.
Yok ya. Alamadım. Şunu alabilir miyim? Onu da alamadım.
Tamam oraya git be.
Sizin ağzınızı bacınızı karnına kazara karıştırma lan git.
<laughs>
Oo, tam çekmek istiyorum. Çak. Arkadaşlar videomuz böylece bitmiş bulunmaktadır. Böyle videolar için takip etmeyi, abone olmayı unutmayın. Görüşürüz.